Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İ'lem eyyühe'l-aziz. İnkılâplar neticesinde her iki taraf arasında geniş geniş dereler husule geliyor. O dereler üstünde her iki alemle münasebetler, köprüler lazımdır ki her iki alem arasında gidiş geliş olsun. Lakin o köprülerin inkılabat cinslerine göre şekilleri, mahiyetleri mütebayin, isimleri mütenevvi olur. Maaza, mesela uyku alemi yakaza ile alem misal arasında bir köprüdür. Berzah dünya ile ahiret arasında ayrı bir köprüdür. Ve misal alemi cismani ile alemi ruhani arasında bir köprüdür. Bahar kış ile yaz arasında ayrı bir nevi köprüdür. Kıyamette ise inkılap bir değildir. Pek çok ve büyük inkılaplar olacağından köprüsü de pek garip, acip olması lazım gelir.
İnkılâplar neticesinde her iki taraf arasında geniş geniş dereler husule geliyor. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Bir şey başka bir şeye inkılap etti mi değişim diyorlar. Değişim birden olmuyor. Arada bir geçiş oluyor. Geçiş perde oluyor. Üstad Hazretleri diyor ki o dereler üstünde her iki alemle münasebetler, köprüler lazımdır ki her iki alem arasında gidiş geliş olsun. Uyku mesela bir inkılap değil mi? Uyumak. Gece bir inkılaptır, gündüz de bir inkılaptır. Ama geceden gündüze birden geçilmiyor. Arada fecir vakti var. İmsak vakti var. O geçiş oluyor. Üstad Hazretleri 9. sözde namazın vakitlerini anlatırken diyor ya, aynı şekilde akşam giriyor, gündüz gidiyor ama birdenbire yatsı basmıyor. Karanlık birdenbire girmiyor. Akşam yatsı arası da ayrı bir köprü oluyor. Yavaş yavaş sanki köprüden geçer gibi karşıya geçiyoruz ya. Orada sanki akşam namazı ezan okundu, köprüye adım attık. Adım adım yatsıya giriyoruz. Karanlığa giriyoruz. Fecir oldu mu, imsak oldu mu gündüze bir adım attık. Adım adım neye giriyoruz? Tekrar ediyorum. Adım adım sabaha giriyoruz. Güz oldu mu yaz geride bıraktık. Adım adım sabaha giriyoruz. Güz oldu mu yazı geride bıraktık. Adım adım kışa giriyoruz. O da birden olmuyor. Bahar da oldu mu kışı geride bırakıyoruz. Yavaş yavaş yaza giriyoruz. Aynen böyle de dünyadan ahirete birden gidilmeyecek yiğitlerim.
Onun da köprüsü olacak. Nedir o köprü? Kıyamet kopacak, dağlar uçacak, denizler yanacak, yeryüzü düzlenecek, herkes haşirde dirilecekler. Köprü geçilmiş, ahirete girilmiş olacak. Veya kabir alemi de düşünülebilir. Ahirete birden gidilmiyor. Arada bir kabir alemi var. O da bir köprü oluyor yiğitlerim. Bunlara Üstad Hazretleri misal verdi aşağıda. Ana fikir bu. Dünyadan ahirete geçilecek köprü lazım. Nedir o köprü? Kıyametle dünya bu tarafa kalacak, öte tarafa geçiş birdenbire olmayacak. O kıyametteki hadisat, denizlerin yanması, dağların uçması, o hadiselerle köprü geçilmiş olacak, ahirete gidilecek. Ders o.
Lakin o köprülerin mahiyetleri ve mütabiyetin isimleri mütevanni olur cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. İnkılabın cinslerine göre geceden gündüze geçiyorsak köprümüz oluyor fecir vakti. Gündüzden geceye giriyorsak köprümüz akşam vakti oluyor yiğidim. Alem-i ervahtan dünyaya geleceksek köprümüz anne rahmi oluyor. İnkılaba göre köprüler değişiyor.
Uyku alem yakaza ile alem misal arasında bir köprüdür cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim, yakaza uyanıklık alemi. Bir de alemi misal var. Rüya ile alemi misale giriliyor. Alem misale rüyadan geçiliyor. Alem misal şu anda da var. Rüyada o alemle münasebetler kuruluyor. Şu anda münasebet kuramıyoruz. Bu alemdeki her şeyin resminin alındığı bir alem orası. Her şeyin ama sade cisimlerin değil yiğitlerim. Orada manalar da resim giyiyor. Resimleşiyor mesela. İlim orada şekil giyiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir sahabenin rüyada süt görmesini ilim tabir etmiş ya. Rüyadaki süt ilim oluyor. Demek ki rüyadaki süt alemi misalde ilim oluyor. Demek ki buradaki birçok hadisat alem misalde farklı şekillerde görünecek. Alem misal ayrı bir alem. Sade resim çekilen bir alem değil. Her şey orada resimleşiyor. Efalimizle yani fiillerimizle, akvalimizle yani sözlerimizle, ahvalimizle yani hallerimizle her şeyimiz zapt ediliyor. Uyku ile o aleme giriyoruz. Dünyada göremediğimiz dedemizi orada görüyoruz. Berzah dünya ile ahiret arasında ayrı bir köprüdür ve misal alemi cismani ile alemi ruhani arasında bir köprüdür. Dünya alemi misal ile alemi ervahla alemi cismani arasında bir köprüdür. Alemi misal dünyadan daha latif, alemi ervahtan daha kesif. İkisi arasında bir köprü oluyor. Mahiyet itibariyle köprüler çok yani. İşte ilk öğretim bir köprü. Oradan üniversiteye geçiyorsun. Köprüler çok.
Bu konu üzerine biraz daha durabilir misiniz Gül dedem?
Hay hay idim. Bahar kış ile yaz arasında ayrı bir köprüdür. Kıyamette ise inkılap bir değildir. Pek çok ve büyük inkılaplar olacağından köprüsü de pek garip, acip olması lazım gelir. Madem köprüyle geçiliyor, dünya hikmet dünyası. Birdenbire olmuyor her şey. Ahirette her şey birden olacak. Cennette. Henüz ahirete gitmemişiz ya, yine hikmet hakim. Onun için ahirete birden gidilmiyor. Yine bir köprü lazım araya. Dünya yıkılacak, koskoca dünya yıkılacak. Bir küçük apartmanı söküyorlar 4-5 güne. Hepsi bir apartman. Üstad Hazretleri ne diyor? Hayat apartmanı yıkılıyor. Bu kainat apartmanı da yıkılacak. Birdenbire dünya yıkılıp birdenbire cennet kurulmaz. Araya köprü alemler lazım. O da kıyamet ve oradaki hadiselerdir. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.